Herkese merhaba. Kozal hissesine bakacağız. Hemen hgvtrade sayfasında panelden giriş yapıyorsunuz ve arama kutucuğumuza Kozal yazıyoruz. Bakalım bugün Cuma günü kapanışıyla Kozal ne yaptı? Her zaman söylediğimiz gibi alttaki uyarıda olduğu gibi yorumlarda çok fazla geliyor. Alsat tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Özel hisse çekmiyoruz. Hisse yorumları yapmıyoruz. Biz sadece teknik analiz yapıyoruz. Eğitim amaçlı. Özellikle üyelerin faydalanması için. Şimdi burada hemen Kozal'a haftalık hafta kapanmışken dip zirveden bakalım ne durumda diye. Dip zirveden baktığınızda 2020 dibinden hala %150 primli ve 2020 zirvesinden %32 primli görünüyor. Bir önceki yıla göre bakarsak durum bu. 2021'de gördüğü dip fiyattan ise %23 primli durumda ve 2021'de gördüğü zirve fiyat 152, buradan da %15 aşağıda görünüyor. Bunlar bizim ne işimize yarayacak? Elinizdeki hisseyle alakalı Kozal elinizde varsa ne yapmanız gerekiyor? Bu primlenmeyi ölçmeniz gerekiyor. Bunu tesadüfen buraya koymuş değiliz. Bunu koymamızın belirli bir amacı var. Hemen radar analizine de geliyorum. Radar analizinde şu beyaz olarak gördüğünüz şey hissenin fiyatı. Fiyatındaki gördüğünüz gibi grafikte yukarı yönlü bir hareket var. Şu an geldiği yer 152. Bu nokta nokta olan şeyler de taramalarda çıktığı tarihler. Bunu her zaman söylüyoruz. Şimdi hareketli ortalamaları açıyorum. Mesela 200 günlüğü açtım. 200 günlüğün üzerinde, 50 günlüğün üzerinde ve 20 günlüğün üzerinde devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi Kozal uzun bir zamandan beri hgvtrade'de günlük listede çıkıyor arkadaşlar. Günlük listemizde çıkmış. Bu günlük listemiz nedir? Hesaplama listeleridir. Ve biz hemen şimdi Kozal'a bakalım grafikte ne durumda. Grafiğimizi açacağız. HGV Trade'deki grafiğimizi açacağız. İlk yapacağımız iş önce trendin yönünü ve gücünü ölçmek. İleride bununla alakalı size çok güzel bir uygulama getireceğim. Bu uygulamayla beraber trendi çok daha rahat göreceksiniz. Yatay piyasalarda bile hemen hemen çalışabilecek noktada bir uygulama ekleyeceğim sitenin içerisine.
Yatay piyasalar biliyorsunuz zordur. Çok fazla orada dalgalanma söz konusu olduğu için problemlidir. Ama size bir uygulama, bir yazılım getireceğim ve o sizi birazcık daha rahatlatacak. Şimdi önce trendi koyalım. Trendin gücünü ölçtüğümüz hgvtrade lazeri getirelim ve bakalım ne durumda. Her hissenin bir karakteri vardır diyoruz her zaman. Ve o hissenin huyunu suyunu bilmek lazım ve bu trend indikatörleri veya bizim altyapıda kullandığımız hgvtrade lazer bu huyunu ölçmeye çalışıyor ve şu an kozal hissesinde gördüğünüz gibi tam da şuradaki mumla beraber trendin zayıfladığının işaretini vermişti. Bu trendin zayıflamasından sonra hala güçlenmiş değil. Bugünkü pozitif duruma rağmen, 2 günlük pozitif duruma rağmen hala trend buna ikna olmuş değil. Hala zayıf gösteriyor. Bu zayıf göründüğü zaman ne yapacağız? Biz dikkatli olacağız. Peki bu dikkatli olu nasıl yapacağız? Dikkatli ol dediniz. Televizyonda da birçok iş söylüyor. Dikkatli ollar şudur. Hesaplamalarınızı yaparsınız, ekrana yerleştirir ve gün içerisinde bunlara sadık kalırsınız. Hep söylenilen şeyler var. İstediğiniz her yerden, güvendiğiniz her yerden eğitim alabilirsiniz. Ama mesele eğitim almak değil, onu disiplinli kullanmak. Şimdi biz bir disiplinli bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bunu takip edebilirsin. Uzun vadeyi getirdim ben. Trendim zayıf. Trendim zayıf. Ekranda uzun vadenin hesaplaması duruyor. Dünkü kozal videosunda da anlatmıştım. Burada bir direnci var. Bunun aşağısına sarktı. Bakın şurada sarktı, tekrar girmeye çalıştı. Yukarı attı, tekrar aşağı doğru sarkıyor ve buraya geldi. Şimdi buralarda geziyor. Bakın bu kadar muma rağmen trendi biz burada aslında zayıfladığını size işaretini vermişti. Şu mumda size işaretini vermişti. Eğer HGV Trade'i kullanıyorsanız orada zayıfladığını söylemişti. Şimdi bu zayıf trendde hala direndiğimiz yer 129.58. Bugünkü kapanışı da 128.90 arkadaşlar. Yani ne olması gerekiyor? Bizim eğer trendde güçlenme görmemiz için aynı zamanda hissede herhangi bir hareketi ölçmemiz için söyleyeceğimiz ilk şey bu 129 bandını geçmesi. Yani buradaki direnci geçmek zorunda. Burayı geçmediği sürece aşağıdaki destek noktasını konuşmak zorunda kalırız. Bu da 115 bandıdır. İlk destek noktası burası. Bir alttaki destek noktasını şu an için konuşmuyorum. Çok erken. Ama şu an için zorlandığı yeri görüyoruz. 128-129 bandında kozal hissesi zorlanıyor ve trendi zayıf. Şimdi uzun vadeyi kaldıralım. Bir orta vadeyi koyalım. Orta vade hesaplaması. Orta vade hesaplaması da baktığınızda Şöyle genişletelim. Şu arada niye bu kadar büyük boşluk oluyor diye soranlar çıkabilir. Yani destekler arasında, dirençler arasında niye bu kadar uzun bir mesafe var? Biraz önce dikkat ettiyseniz orada ne var? Uzun vade desteği ve direnci var. Bakın burası uzun vade. Dolayısıyla oraya denk geldiği için iki şeyi aynı anda göstermiyor. Çünkü ben uzun vadeyi kaldırıyorum. Şimdi kaldırdım. Orta vadede destek dirençler hangi bölgede görünüyor? Orta vadeye baktığınız zaman henüz test etmediği, bakın burada test etmedi, burada test etmedi, burada da etmedi. Fakat daha önce şurada test etti, burada hatta aşağı kadar kırıp tekrar yukarıda kapattı. Şurada iki tane desteğimiz var. Bunlardan biri 126'ya denk geliyor, biri de 124'e denk geliyor. Şimdi bizim aşağı yönlü hareketlerde ne diyoruz? Destek noktaları bunlar. Ama bu orta vade. Peki olası bir aşağı yönlü sert harekette kırılma söz konusu olursa o zaman ne yapacağız? O zaman şunu yapacaksınız. Orta vadedeki rakamları eğer ki aşağı kırarsa uzun vade rakamını göz önüne alacaksınız. Uzun vadede 115 riski söz konusu olabilir. Şu an Kozal'daki görüntü trend zayıf ama bu zayıf düşecek demek değil. İzlememiz lazım ve kaç gün oldu dikkat edin. Şurada birinci gün, şurada ikinci günümüz ve burada üçüncü günümüz. 3 günden beri bu direnci geçemiyoruz. Bu yüzden Kozal'da gözünüz tetikte olması lazım. Bu söylediklerinden herhangi bir ipucu çıkartmayın lütfen. Söylemek istediğim sadece izleyin. Yani rakamlar değil burada dert, kanallar dert. Yani HGV Trade'in çizdiği kanalların içerisinde dirençlerinin üzerinde veya altında kalması bizim için önemlidir. Kozal için yine beğeni ve yorum sayısına göre tekrar video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar.